Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hamza. Bugün sizlerle birlikte yeni videolarla birlikteyiz. Ee, yeni video derken bayağı uzun zaman oldu. üç ay olmuş galiba. Hmm. Among Us denen oyunla birlikteyiz. Oynayalım. Lütfen girebilir miyim? Hı. Among Us'u bildiğiniz için anlatmayacağım. Hmm. Neyse bir... Evet, bugünkü şapkam bu abi. Şapkam sıra sıra gidecek. Böyle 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 gidecek. Böyle burada kal. <laughs> Bir şey diyeyim mi abi, ben şapkayı sevdim bu arada ben. Evet, Imposter Crewmate, inşallah Imposter oluruz. Tabii şov yapmak istiyorum size. E, tabii ki de olamadık. Evet, dünyanın en şanssız insanı derler bana. Bir dakika, kafeteryadaki şalter görevini yapayım ben ilk önce. Ya konuşmak istiyorum aslında, neden video atmadığım için e, zaman bulamıyorum. Gerçekten zaman bulamıyorum. İstesem şu anda atacağım. Kat kat video atıp gelişmeyi düşünüyorum ama olmuyor. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Bu benim suçum değil. Yani birazcık benim suçum. Lütfen yapın şunu artık. Tedirgin olmaya başladım. Heh, yaptılar sonunda. Heh, dur. Her dur. Neyse. Hmm. Evet, kimse ceset falan bulamadı. Hmm. Birini öldürecek birisi. Biri öldü. Ölmemiş. Niye bastın abicim? Purple diyor. Kanıt abicim. Oha. Uy, herif küfür ediyor.
Yetti ama he. Ver lan kanıtı. Kanıtın yok. Bence de red abi ya. Bu kadar mal insan olamaz bence. Evet, iyi oldu harbiden. Mallar da birbirini oynatmış. Birisi atmış. Ya red masum değilsen de yani. Ah, iyi oldu vallahi. Kanıtı bile yoktu malın. Hak etti ama gitmeyi. Kazandık. İlk maç bizimdir. Hemen bir sonraki maçındayız. Maçımızdayız. Maçımızdayız. Her neyse. Imposter olacağımı hissediyorum. Evet, olmadım. Crewmate. Abi bak, videoda olmasam kat kat imposter geliyor bana ya. Harbiden yani bu kadar ayıp bir şey olamaz. Kart görevi çok basit ya. Uf, yapamayanlar da yani ne bileyim abi, çok basit. Fazla basit ya. Hayır yani. Zor diyorsunuz da niye zor ki? Orta hızlı çekeceksiniz abi, bu kadar basit. Double kill yemeyin. üç tane görev nedir abicim ya? Fake task falan hiç bakmıyorum şu anda. Ha, biraz da fake task demek yalandan görev yapmak demek. Oo. Bilmeyenler için. Evet, birisi kapı kapattı. Oğlum reportladım, bir konuşayım. Bu arada az birazcık gerizekalılar Türkçe konuşuyor. Anlarlar mı oğlum? Abicim yanındaydın cesedin ya. Niye bu kadar boş yapıyorsunuz ya? Öf, mal bu herifler harbiden, yemin ediyorum beyinsiz oynuyorsunuz abicim ya. Mantık kurun abi. Sarı oradaydı, bitti abi, bu kadar basit yani. Tamam. Yellow love red. Bitti. Kes kardeşim, kes. Red'e atmayın. Tamam, sarıya atın abi. Lütfen sarıya atın ya.
Mercimek git. Bunlar ne dediklerini anlamıyorlardır inşallah. Git lan. Al işte. Abi bunlar arkadaş ya. Of. Bir yani ben yakında abi bunlar arkadaş beni atacaklar ya. Of abi adam cesedi yanında diyoruz anlamıyorlar ki ya. Bıktım abi ben gerçekten bıktım böyle oyunculardan ya. Abi böyle oyuncuların ban yemesi gerekiyor. Bitti abi bu kadar basit ya. Oynayın abi şu oyunu ya. Lan vuramadım onu. Görev yapmayacağım artık çünkü kimse görev yapmıyor ama görev yapmadan duramıyorum ben öyle bir insanım. Sarıya dikkat ederim yine de. Fake task. Of. Ne diyecek bakalım. Evet biri öldürdü. Ya abi abi neden artık ya? Attılar ki beni. Abi fake task yapıyor ya. Adamın İngilizce yok bu arada. Bunlar veletin teki kesin. Veletin tekiler başka hiçbir şey değiller bunlar. Sarı takip edeceğim ben bu sarıyı. Neredesin lan?
Ve demek zorundayım. Hak ettiler. Heh. Pardon. Uza, uza buradan sen bir. Uza. Uza bir sen buradan. Yetti artık abi, yeter ya beni gömdüğünüz. Başka oyun girip geliyorum. Ban.